Merhaba arkadaşlar, ee, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Benim kanalım e, biliyorsunuz e, bir sanat kanalıydı, e, bir resim kanalıydı. E, hala aslında resim yapmaya devam edeceğim, ediyorum. E, bununla alakalı videolar koymaya devam edeceğim. Sanat kitapları tanıtmaya devam edeceğim. E, sanatla alakalı işte kabak boyama videom var mesela, mandala anlattığım videom var. E, sanat terapisini anlattığım videolarım var. Hala e, bunlarla alakalı, işte bunlara ek olarak e, farklı e, videolar yapmayı düşünüyorum. Bunlar da hemfikiriz zaten. Çünkü e, sanat kanalı olarak e, gerçekten takipçilerim var. E, onlara çok saygı duyuyorum. E, bu etkileşimler üzerinden size çok teşekkür etmek istiyorum. E, gerçekten benim için çok özel ve ben bunlara devam ettireceğim. Zaten manga çizmeyi de çok seviyorum artık. Bununla alakalı kendimi daha da ilerletmeyi düşünüyorum. Ee, ama e, ben hani resim kanalından biraz daha böyle hayat kanalına doğru bir dönüş, bir yaşam kanalına doğru bir dönüş yapmaya karar verdim. Ee, ve hani bu anlamda e, ne manga e, bitecek ne çizim bitecek. Onlar zaten benim yaşamımın e, en temel noktalarından bir tanesi. Ama benim yaşamımın içerisinde bir de biliyorsunuz e, akademi var, üniversite var, mühendislik var, e, öğrencilerim var, bir diğer yandan hayvanlar var. E, biliyorsunuz sokak hayvanlarını besleyen bir insanım. Sokak hayvanlarını beslemeye devam edeceğim. E, bunlarla alakalı da belki paylaşımlarda bulunacağım ki daha önce bulunmuştum ama çok kötü tepkiler aldım. Bazı kendini bilmez insanlar e, o videolarımın, işte sokak hayvanlarıyla alakalı çektiğim videoların altına e, çok kötü yorumlarda bulundular. Hayvan sevmeyen, insan da sevmeyen bence e, insanlar çok kötü dönüşler yaptılar. Ama bu benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Onların yaptığı eksi yorumlar ya da işte beni engellemeleri ya da kanalımla alakalı kötü düşüncelerde bulunmaları benim için hiç önemli değil. Bir diğer yandan geçmişte yaşadığım bazı psikolojik buhranlar var. Ve bunlar beni ben yaptı. Bence hepimizin yaşadığı çok farklı e, psikolojik rahatsızlıklar var. Pek çok insan bence bu şekilde ilerliyor ve insan olmanın gerekliliklerinden bir tanesi de bu bence. Kimse e, muhteşem <laughs> bir şekilde hayatını sürdürmüyor. E, sosyal medyada gördüğümüz fotoğrafların alt metninde belki de bambaşka hikayeler var. Çünkü herkes çok mutlu sosyal medyada. Herkes e, çok güzel şeyler yaşıyor ama acaba gerçekten öyle mi diye düşünmek gerekiyor bence.
Bir diğer yandan psikolojik rahatsızlıklarla alakalı bazı videolarım olacak. Çünkü ben uzun seneler obsesif kompulsif bozuklukla aslında uğraştım. Ve bunun üzerine bir kitap yazabilecek bir noktaya geldiğimi düşünüyorum. Çünkü çok fazla okuma yaptım. Çok fazla yazı, yazılama yaptım. Ve bundan nasıl kurtulabilirizin en temel aslında kısmını kendimce çözdüğümü düşünüyorum. Ve bundan da bahsedeceğim. Yani gördüğünüz üzere bir diğer yandan filmler var. Filmleri çok seviyorum. Filmlerin çıkış yıllarını unutmayan bir insanım. Filmlerin, oyuncuların isimlerini, izlediğim filmlerin oyuncuların isimlerini unutmayan bir insanım. Çok merak ettiğim, bazen çok severek izlediğim filmler var. Diziler var. Belki bunlarla ilgili konuşacağım. Bazı önerilerde bulunacağım size. Yani gördüğünüz üzere gerçekten de benim kanalım bir yaşam kanalına doğru evriliyor. Ama ne olacak? Bir hafta öyleyse bir hafta resim videosu olacak. Bir hafta öyleyse bir hafta çizim videosu olacak. Dolayısıyla sevgili sanatçı takipçilerim, sizi çok seviyorum. Lütfen bunu da unutmayın. Ee, benim için çok değerlisiniz. Siz benim her zaman kalbimdesiniz. Ee, ve dolayısıyla biraz yaşam kanalına doğru evrilen kanalım içerisinde bu tarz konulardan da bahsedeceğim. Lütfen takipte kalın. Ee, beğen butonuna basmayı ve bir yorumda bulunmayı da unutmayın. Sizin yaşamdan beklentileriniz neler? Siz en çok neyi seviyorsunuz bu hayatta? Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.